Merhaba, öncelikle hoş geldin röportaja.
Hoş bulduk.
Ne yapıyorsun? İyi misin?
İyiyim. Kafede oturuyorum. Kafa dağıtmaya geldim biraz.
Güzel, tamam. O zaman ben sorulara geçeyim istersen, fazla da vakit almayayım.
Tabii tabii. Bekliyorum.
Evet, ilk sorum hackerlığa nasıl başladınız? Bu soru.
Anladım. İlk olarak şunu belirteyim. Ben hacker olduğumu düşünmüyorum. O seviyede kendimi görmüyorum ki öyle olsaydı bence şu an bu röportajı yapıyor olmazdık ama Türkiye'deki güvenliği, siber güvenliği, dünyadaki siber güvenliğe hakim biri olarak yanıtlayacağım sorularını.
Tamam, yani benim için hiç fark etmez. Ben yani benden iyisin. Onu ben bilemem. Sen nasıl yanıtlarsın yanıtla. Bu soruyu o zaman es geçiyorum ben.
Tamam, tamam.
Ya da sen tamam.
Yok, yok es geçmeyelim. Cevaplayacağım. Sadece kendimi o düzeyde görmediğimi anlatayım.
Küçük bir hatırlatma yaptın değil mi?
Nasıl?
Küçük bir hatırlatma yaptın.
Aynen, aynen o şekilde.
Tamam.
Şimdi ben nasıl başladım? Şöyle söyleyeyim sana. Bu işi illegal olarak yapmak bir amaç gerektirir. Yani bir süre zevk için yapabilirsin ya da işte bazı amaçlar peşinde koşabilirsin ama bu iş
Tamam, sen fazla illegale girme. Bunu hoca dinleyecek.
yani zaten bu bahsettiğim mevzu illegal bir şey. O yüzden
Yani tabii. Ama <laughs> yani evet.
yani bence bir sakıncası olmaz. Hani ben bir yazılımcı değilim. Bunu bilerek aradın herhalde.
Tabii canım. Yoksa sorularda böyle olmaz bak. Soruların hepsinde bir hack kelimesi geçiyor yani hepsinde.
Ha, tamam işte. Neyse ben başlayayım anlatmaya.
Evet.
Benim en başından beri bir amacım var. İdeolojik amaçlarım var. Onlardan bahsetmeyeyim şimdi. Ama benim isteğim bir şeyleri değiştirmek gidişattaki. O yüzden küçüklüğümden beri de bu bilgisayar dünyasındaki gücü fark ettiğimden dolayı böyle bir yola girmeye karar verdim. İlk olarak sanırsam 8 yaşında falan başladım bu işe. Yazılımla ilgilenmeye, araştırmaya vesaire. Ondan önce de zaten en başından beri bilgisayarla haşır neşirdim. İşte ilk olarak görsel programlama dilleriyle Visual Basic'le vesaire başlayarak işte herkes bilir hesap makinesi, Hello World gibi başlayarak bugüne kadar geldik. Hala da öğrenmeye devam ediyoruz biliyorsun. Öğrenmenin sınırı yok bu konuda ve hayattaki birçok şeyde.
Evet.
Başlangıcım böyle oldu. Hani böyle çok deli bir başlangıcım yok. İlgi çekici bir başlangıcım yok. Merak ettim. Sonra bir şeyleri denedim. Olduğunu görünce zevk almaya başladım. Zevk aldıkça daha ileri gitmeye başladım.
Yazılım dillerini öğrenmeye başladım. Yani bu işin zaten sırrı şeydir. Yapılan güvenlik duvarlarından ya da işte güvenliği yapan insanlardan ya da sistem yöneticilerinden farklı düşünerek bir çeşit kandırma, bir çeşit illüzyondur. Ben de bir süre sonra kafamın bu şekilde çalıştığına kendim de ikna oldum. Yani farklı düşünebilme yeteneği dediğimiz şey, açıkları görebilme yeteneği dediğimiz şey. Bu şekilde bir başlangıç oldu. Devam da ettiriyoruz. Böyle sorunun cevabı bu.
Evet, anladım. Sağ ol. İkinci sorumuz hacking ile uğraşanlara, yani bunu sadece...
Alo.
Alo? Ses gelmiyor mu?
Hı hı.
Gelmiyor.
Sesin kesildi şu an.
Ha.
Ha, geldi.
Hı, tamam.
Geldi şu an.
Tamam. İkinci sorumuz hacking ile uğraşanlara neler, nasıl şeyler tavsiye ediyorsun?
Geliyor.
Bunu sadece illegal olarak düşünme. İşte bu pen test, ondan sonra firmalara güvenlik testi yapan insanlar, bu yani bilişim güvenliği anlamında bu işte uğraşanlara ne gibi tavsiyeler veriyorsun?
Hı hı.
Sen şimdi tabii işin arka tarafındasın, karanlık tarafındasın. Bu güvenliği sağlamaya çalışanlara ne tip tavsiyeler veriyorsun?
Evet.
O şekilde sorayım.
Tamam. Türkiye olarak cevap veriyorum değil mi soruya?
Tabii tabii, evet.
Türkiye'deki siber güvenlik. Şimdi Türkiye'de siber güvenlik anlamında son yıllarda cidden büyük patlamalar yaşandı. Pentest şirketleri kuruldu ve devlet tarafından desteklenerek güçlenmeye başladı vesaire ve şirketler de buna artık Türkiye'de az çok değer vermeye başladılar. Çünkü herkes artık şunun farkına varmaya başladı. Bilişimde güvenliğin yani her şeyin bilişime, dijitale döküldüğü ve bunun büyük bir güvenlik zafiyeti oluşturduğunu farkına varmaya başladılar. Benim ilk tavsiyem şu olur. Hiçbir sistemin %100 güvenli yapılamayacağına ya da güvenli olmadığına bir kere siber güvenlikle ilgilenecek insanın ikna olması gerekir. Çünkü Zero Day Exploit dediğimiz, yani en basit mantıkla düşünürsek kullanılan bütün programların, işletim sistemlerinin dahil günlük açıkları yayınlandığından dolayı %100 güvenlik yapma şansınız asla olmaz. Ki bunun kaynağı da şudur, en temel kaynağı. Hani insanlar bir şeyleri yapar ve başka insanlar da bunun açıklarını bulabilir. Yani bu gayet doğaldır. Hayatın akışı budur. Yani siz bir duvar yaparsınız, fiziksel örnek vermek gerekirse. Bunu yıkmanın yolunu insanlar bulur. Sonra ne yapar? Yapan insan daha güvenli bir duvar yapar. Sonra diğer insan o güvenli duvarı yıkmanın da mantığını bulur. Yani şeye de benzetebiliriz mesela silahlar ortaya çıkarken işte İlk ilkel silahlar ortaya çıkar. Sonra bunlardan etkilenmeyen savunma zırhları çıkar vesaire. Sonra daha da güçlenir. Bu bir yaşam döngüsü aslında. O yüzden kişinin buna ikna olması gerekir ilk olarak ve tam olarak güvenlik olmayacağını bildiği için siber güvenlik sağlamaya çalışan kişi şunu yapmaya çalışır. Güvenliği en had safhaya getirirken şunu da düşünmek gerekir. Kullanıcının hem programın fonksiyonelliğini hem de kullanıcının kullanımını kısıtlamaması gerekir. Yani bir grafik vardır. Güvenlik arttıkça fonksiyonellik ve kullanım rahatlığı düşmekte. Bunun dengesini çok iyi sağlamak gerekiyor. Siber güvenlik yapan kişilerin buna çok dikkat etmesi gerekiyor. Yani yapılan güvenlik hem bağlantıyı yavaşlatmamalı olabildiğince hem de kullanıcıyı zorlamamalı. Yani mesela bankamatikteki sistemleri istese adamlar 6-7 tane oraya şifre koyamaz. Koyar. Daha güvenli olur ama bu kullanıcıyı aşırı derecede zorlar. Bu sefer ne olur? ATM'deki kuyruklar uzar, insanlar isyan eder. O yüzden buradaki denge de çok önemli. İkincisi buydu. Üçüncüsü sektörü çok sağlam takip etmek gerekiyor. Yani bu bir tarih öğretmenliği gibi değil. Hani öğrenip biten bir şey değil. Sürekli bir güncelleme, sürekli bir değişme süreci var. Yani örnek vermek gerekirse XP çıkar, XP'den sonra Vista çıkar, Vista'dan sonra 7 çıkar ve her gün bunların açıkları yayınlanır. Örneğin siz bir şirkete pentest yapacaksanız oradaki bütün makinelerin kullandığı işletim sistemlerinin açıklarını adınız gibi bilmeniz gerekiyor ki buna karşı bir güvenlik tedbiri alabilirsiniz.
Evet.
O yüzden bu sektördeyseniz eğer çok güncel olarak bir takip etmeniz lazım ve karanlık tarafını da bilmeniz lazım. Yani bir yazılım yaparken ya da bir sistemin güvenliğini sağlamaya çalışırken saldırının nasıl olduğunu bilmeniz gerekiyor ilk olarak.
Evet, anladım.
Bu şekilde.
Umarım dinleyenler de anlar. Gayet güzel anlattın. Teşekkür ederim. Bir sonraki soruya geçeyim.
Şey, şunu da ekleyeyim.
Başka ekleyeceğim bir şey yok. Hı, tamam, ekle.
Türkiye'de yapılan siber güvenlikte şunu görüyoruz. Pentest firmalarının, benim çok yakın tanıdıklarım var pentest firmalarında. Bizzat da gördüm pentest çalışmalarını. Bankaların bile ATM'lerin güvenlik pentest şeyleri yapılırken izlemiş bulunmuş bir insan olarak. Yani yapılan şey şu, pentest adına yapılan şey şu. Hazır belli tools'lar, belli araçlar var. Daha önceden yapılmış. Bunlarla sistem taranıyor. İşte açık olabilir ya da olmayabilir gibi basit raporlar hazırlanıyor.
Bir sistemdeki açığın cidden ne boyuta ulaşabileceğini, onun kullanarak neler yapılabileceğini görmeniz için onu test etmeniz gerekiyor. Yani analiz araçlarıyla sınırlı kalmamalı bu. Ama bunu yaparken de tabii pentest firmasının güvenli bir şirket olması lazım ki karşı taraftaki pentesti yaptıran kişi ya da şirket de bu testi yaparken arada bir güven bağının olması gerekiyor. Anlatabildim değil mi?
Tabii. Şey zaten sanırsam o olaya full scope pen test deniyor. Yani tam alan pen testi. Her şeyi test ediyorlar. Yani resmen bir saldırganın gözünden amaç doğrultusunda saldırı gerçekleştiriyorlar.
Aynen. Bu evet. Bu işte Türkiye'de çok fazla yapılmıyor ama yurt dışındaki sistem budur. Bir pentest ekibi gelir, bir saldırganmış gibi.
Evet.
Hatta firma çalışanlarının bile haberi olmaz bazen. Sosyal mühendislik denemeleri yapılır.
Aynen tabii tabii. Aramalarla evet. Başka ekleyeceğim bir şey?
Evet, bence bu şekilde olmalı. Yok, bu konuda yok.
Tamam. Tamam. O zaman dördüncü soruya geçiyorum.
Nargileyi versene. Evet, geçelim.
Bu pentest çalışmalarında ya da işte bilişim güvenliği alanında daha çok bilgi mi önemli yoksa düşünme becerisi yani zeka mı daha çok önemli seviyede?
Heh, benim sektöre başladığımdan beri bu işte tanıştığım bütün herkese anlattığım mesele budur. Bu işte bilginin çok bir önemi yok. Yani bilgi de çok önemli. Ama asıl söylediğin şey sistemden farklı düşünebilme yeteneğinin önemi çok büyük. Yani bilgi olarak şöyle bir örnek veririm ben hep. Bir insanın bir sistemde farklı düşünebilme yeteneğini kullanabilmesi için o sistemin dilini bilmesi gerekiyor. Yani yazılım dillerine hakim olması gerekiyor. E, mesela piyasada birçok programcı var. Bilgisayar mühendisi kaynıyor piyasa ama bunlardan çok azı bunları farklı düşünerek işte belirli bir zeka ortaya koyup sistemleri aşmayı deneyebiliyor. Hani aslında ikisi de önemli ama burada farklı düşünebilme yeteneği dediğimiz zeka olayı çok daha önemli. Çünkü bilgiyi her türlü edinebilirsin hele ki bu çağda. Kitapla, işte internetten araştırarak her türlü hani en vasat insan bile araştırarak belirli bir zaman harcayarak bilgiyi elde edebilir ama bu yetenek ya da zeka adını verdiğimiz şey biraz daha şeye kalan bir şey. E, doğuştan gelen bir şey. O yüzden daha önemli tabii ki. Farklı kılan bir şey yani.
Evet, bir de şimdi sen tabii şey geliştiriyorsun. Zararlı malware denilen kötü amaçlı yazılımları da geliştiriyorsun. Yanılmıyorsam değil mi?
Evet, evet.
Geliştiriyorsun yani.
Benim en büyük projem budur.
Bu
Biyolojik virüsleri taklit eden bir bilgisayar virüsü. Bir yıldır bunun üstüne çalışmam var, evet.
evet, bahsetmiştin. İşte çok yani genel bir soru olacak bu.
Hı hı.
Çok da yani çoğu yerde bahsedilen konusu geçen bir konu. Normal ev kullanıcılarının dışına çıkarsak bu firmalarda, şirketlerde bu virüsler cidden büyük zafiyet taşıyor.
Evet.
Firmalar bilgisayarlarına virüs programı kurdukları zaman kurumlar ya da firmalar güvenli olduklarını zannediyorlar virüs açısından.
Hı hı.
Ancak böyle çok basit yöntemlerle bile bilgisayarlara rootkit enjekte edilebiliyor.
Evet.
Yani bunun ne tür bir koruması olabilir?
Evet, evet,
Özellikle birinci elden bu virüs bulaştığımız çok riskli bir şey. Hiç yani hiçbir şekilde adamın kod bilgisi de olmasa hazır bulduğu bir tane rootkit'i bile kullanarak hiç bilgisayar bilgisi olmayan birisi hackleyebiliyor şey bilgisayarları.
evet,
Bunun için nasıl bir koruma getirilmeli?
evet. Şimdi antivirüs tarihine baktığımız zaman antivirüsün temel çalışma prensibi şu. Piyasadaki virüsleri alıyor, kodlarını inceliyor, bir veri tabanına bunları aktarıyor. Sonra işte antivirüs yüklü olan bilgisayarda gelen dosyaların içini tarıyor. Veri tabanındaki virüs olarak tanımlanan şeyle uyumluysa bu virüstür diyor, değilse değildir diyor. Ama bu sefer şöyle bir şey ortaya çıkıyor. Mesela benim bugün yazdığım bir virüs ve piyasaya sunmadığım bir virüs antivirüsler tarafından tanınamıyor. Bu yüzden antivirüs dediğimiz şey aslında bir güvenlik sağladığı bir şey yok. Veri tabanı sistemli antivirüsler aslında çöptür. Çünkü ayrı bir virüs geliştirmesem bile kaynak kodu şifrelediğim zaman bu antivirüsler tanıyamıyorken yani en sağlam crypter'lar mesela crypter dediğimiz virüs dosyalarını belli bir algoritmaya göre şifreleyen yazılımlar bile internette Türkiye piyasasında 30-40 liraya satılıyor ki bu crypter'lar piyasadaki bütün ünlü antivirüslerden geçiyor. O yüzden burada senin de dediğin gibi antivirüslerin güvenlik sağladığı ile ilgili bir yargı sunmamız çok yanlış olur. Şimdi son zamanda şöyle bir şey çıktı. Dinliyorsun değil mi?
Tabii dinliyorum şu an.
Tamam, tamam. Şey internet bağlantım net değil, o yüzden kesildi mi kesilmedi mi diye kontrol etmek istedim.
Hmm, evet.
Antivirüslerin son zamanda çıkardığı şöyle bir şey var ki bu gayet mantıklı bence. E, şöyle yapıyor. Bilgisayara yüklenen programların tepkilerine göre bir koruma sağlıyor. Örneğin işte Windows'ta Sistem 32 vardır. İşte virüs eğer sistem dosyalarının içine karışmak isterse kendini oraya kopyalar. Antivirüs de şöyle bir şey diyor. İşte program mesela hesap makinesi programı olarak sen yediriyorsun adama, içinde virüs gömülü.
Antivirüs diyor ki bu hesap makinesi programı. Kendini niye Sistem 32'ye kopyalıyor diye şüpheli bir davranış tespit ettiğinde, anlatabildim değil mi örnekle?
Tabii evet.
Şüpheli bir davranış tespit ettiğinde virüs olarak algılama gibi gerçek zamanlı bir koruma var. Bu muhteşem bir şey bence. Geliştiriliyor. Gerçek zamanlı koruma bununla karşılanabilir ama bu da kesin bir yöntem değil. Çünkü bu da basit bir şekilde artık geçilebiliyor. Aslında virüslerden korunmanın temel yöntemi kullanıcıların bilinçlendirilmesidir. Yani bir şirkete virüs girmesini istemiyorsanız muhasebe elemanının bile bu konuda bilgilendirmesini sağlamanız lazım. Bunun başka bir yöntemi yok.
Evet.
Antivirüs bir yere kadar güvenlik sağlayabilir. Mesela Kevin Mitnick dediğimiz adam 90'ların en çok aranan hacker'ı kitabında şöyle der: Güvenlik duvarlarının en zayıf halkaları insanlardır. O yüzden biz eğer bir şirkette anlamında gerçek anlamda bir güvenlik sağlamak istiyorsak ilk olarak o şirketin çalışanlarına, temizlikçisine kadar bu konuda bilgilendirmemiz gerekiyor.
Evet.
Koruma ancak bu şekilde mümkün olur. Benim nazarımda.
Anladım. Öyleyse zaten 20 dakikada yaklaşıyoruz. 18 dakika 20 saniye gibi bir süre oldu. Başka bu konularla alakalı ekleyeceğim bir şey yoksa yani istersen bitirelim röportajımızı.
Aha.
Çok da uzun olmasın diye düşünüyorum.
Evet, aynen, aynen. Söylemek istediğim son bir şey var. Yani bu alanda bu alanın ne yapıyorsun ya?
Tabii.
Bu alanın bir güç olduğunun artık devlet de şirketler de bütün dünya farkında. İnşallah Türkiye'de bu sektöre yetişebilir. Şu an yetişme çabasında ama gerçekten tam anlamıyla yakalayabilir. Ben bunu bir sanayi devrimi olarak görüyorum. O derece önemli görüyorum. Umarım bizim ülkemizde de bu tarz gelişimler olur.
Ya şimdi ülke gelişiyor diyorsun da daha geçen gün Çevre ve Şehircilik Bakanı'nın panelindeydin yani. Çok gerçekten şok edici bir olay ve şey kullandığın açıkta sanırsam.
O laboratuvarın ben sana şifresini atarım. Ben onu bir sene önce girdim.
Ha. Ya ben de zaten buldum onu.
Yani ben
Şey buldum sana attım o açıklı linki.
evet. İşin kötüsü şu.
Senin bulduğun şey oymuş ya. Neyse konudan çıkmayalım.
İşin kötüsü şu. Bizim kişisel bilgilerimiz bu veri tabanlarında saklanıyor ve yabancı kişiler bunu her an ele geçirebiliyor. Bizim devletten beklediğimiz kişisel savunma sağlanamıyor. Yani bizim bilgi güvenliğimiz hiçbir şey koruma altında değil.
Evet.
Bu yüzden ben bir vatandaş olarak üzülüyorum.
Öyleyse ben sana görüşürüz diyorum. Videoyu burada bitirelim.
Tamam, görüşürüz.
Kendine iyi bak.